Arkadaşlarımızın yakaladığı balıklar sarı kanatlar. Gayet güzel boyda arkadaşlar. Canavar canavar. Evet, burada da aynı şekilde bir tık daha büyüğü var. Bu da lüfer olmuş neredeyse arkadaşlar. iki yüz gram kurşun ve hala akıyoruz arkadaşlar tekneyle beraber.
Sen sal abi de.
Çok hızlı bir akıntı var. iki yüz gram bile fayda etmiyor. Hala akıyoruz.
Kimin? O da benimki.
Evet dostlar. Bayağı bir salıyoruz dibe. iki yüz gram kurşun. Av devam ediyor.
Neriman çalsam gel. Neriman. Yok abi yok.
Evet arkadaşlar, iki yüz gram kurşun çekmek çok zor.
Haydi bakalım.
Arkadaşımız aldı. Tebrik ederim.
Senle beraberiz. Senle beraber.
Kurşun arkası limon pembe arkadaşlar. Rastgele hocam.
Uğur abi.
Evet, ilk balığını aldı. Biz de şimdi
Aldım dedi Fatih abi.
atışımızı yaptık. Tekrardan ağır ağır salıyoruz arkadaşlar.
Yukarıda mı oldu? Ortasında oldu. Abi Müslüm abi gelir.
Evet dostlar, pazar turundayız. Tura başladık. Fatih Bayındır dedi, gelirse ben yakalarım dedi. Birinci atış. İlk atış. Ey maşallah.
iki yüz gram kurşun ileriye akınca gerçekten bayağı bir zorluyor arkadaşlar.
Fatih Bayındır siftahı yaptı böyle. Haydi rast gelsin.
Rapala değişti yapacağız.
Aldım dedi.
Evet. Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, bugün günlerden bir Haziran Kurban Bayramı'na yaklaşık dört gün kaldı. Evet dostlar, bugün tekrardan Kadir abiyle beraber av yapalım dedik. Bugün nereye gidiyoruz? Tabii ki İstanbul'a geliyoruz arkadaşlar. İstanbul Karaköy'de tekne turuna çıkacağız. Kurşun arkası rapala avı yapacağız. Ee, iki yüz gram kurşun, ayrıyetten de küçük altmışlık rapalalar arkadaşlar. Palyaço, limon, mavili renklerle deneyeceğiz. Videomuzun ilerleyen zamanlarında kullandığımız ekipmanları anlatacağız. Şimdilik e, Karaköy tarafına gelmeden önce bir arabamızı park edip bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar yola çıkacağız. Vapurumuz gelecek. Vapurla karşıya geçeceğiz Karaköy'e. Oradan da teknemiz gelecek. Teknemizde ava başlayacağız arkadaşlar. Orada güzel bir yayında, güzel bir videoyla sizlere sarı kanat lüfer avından bahsedeceğiz. Kullanılan ekipmanlar, kullanılan e, kurşun arkası nasıl yapıldığını, tekneden nasıl yapıldığını, hangi makineler kullanıldığı, hangi kamışlar kullanıldığı güzel bir anlatımla sizler karşınızda olacağız. Mera'ya doğru gidiyoruz. Hazır mıyız? Hazırız arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hazırız hazırız. Park edelim.
Bir önce park edelim. Ondan sonrası vapurla karşıya geçtikten sonra iyi bir av olacak arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Karaköy sahili. Galata Köprüsü. Gelecek olan aracımızı bekliyoruz. Kadir abi kalama yanıyor dedi. Evet arkadaşlar. Aldım bir de geliyor dedi. Aksiyon tamam. Kurşun arkası arkadaşlar. Akıntı çok yüksek. iki yüz gram bile fayda etmiyor. Dalgalı deniz.
Var var, aldı aldı.
Var da abi. Alama açık.
Hadi hadi.
Çok açık.
Çok büyük bir şey.
Abi bunda başka bir şey mi var?
Abi bunda başka bir şey var. Bunda var ya, çok büyük bir şey var abi.
Yani kopartacak herhalde. Ha, koptu.
Allah be. Kopardı. Evet dostlar. Bayağı bir salıyoruz gibi. iki yüz gram kurşun. Av devam ediyor.
Neriman, dalgamı gel. Neriman. Yok abi yok.
Evet arkadaşlar, iki yüz gram kurşun çekmek çok zor. Evet arkadaşlar, İstanbul'dayız. Kurşun arkası iki yüz gram kurşun. Okuma Chamber dört binlik makine. Ö J Stopper. Cik kamışı. Bakalım vuruş alabilecek miyiz? İlk atışımızı yaptık. Akıntı bayağı bir hızlı. Küçük rapala kullanıyorlarmış arkadaşlarımız. Bir deneme yapacağız. İnşallah güzel balık alırız. Evet, iki yüz gram kurşun. Rapalamız da burada arkadaşlar. Tekrar salıyoruz. Allah üstüne geldi. Elimden kaydı. İndir kamışını. Kamışını indir. Bana doğru getir. Bana doğru getir abi.
Yok yok.